Merhabalar balık ve yükselen balık burçları. Jüpiter Koç burcu geçişi burcunuzu nasıl etkiliyor? Şöyle bir göz atalım. Daha önceki Koç burcu geçişi on Mayıs yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleştiği için bu tarih aralığında yaşadığınız olayları şöyle bir düşünürseniz benzerlerini yeniden yaşayacağınızı, deneyimleyeceğinizi söyleyebilirim. Sevgili Balık burcunuzdan çıkıp Koç burcuna giren Jüpiter kaynaklar ve para alanınıza yerleşiyor. Para, kişisel eşyalar, değerli eşyalar ve öz değer genişlemeye, artmaya, gelişmeye ve büyümeye başlar. Güvenlik ve rahatlık arzunuz artık içten ve bu şeyleri daha fazla güvenle ve şevkle takip edeceksiniz. Daha fazlasını hak ettiğinizi veya e, emeğinizin e, meyvelerinden daha fazla zevk almak istediğiniz bir e, aşamada olduğunuzu hissediyor olabilirsiniz. E, bu durum vadeli e, değerli eşyalar satın almak için güçlü bir zamandır. E, bu dönemde maddi kaynaklarınız e, hakkında daha e, büyük kararlar almanız muhtemeldir. E, bu döngü e, derneklerinizden e, veya çevrim içi e, bir işletmeden daha fazla e, para çekmek ve bir işletmeyi genişletmek için de e, iyi bir dönemdir. Aniden örneğin e, bir kredi limiti veya büyük bir kredi alma e, durumundaysanız dikkatli olun. E, akıllıca harcayın bu parayı. E, fazla harcamalara kesinlikle dikkat etmelisiniz. Potansiyel zorluklar e, bu dönem için paraya karşı dikkatsiz bir tutum içinde e, olabilirsiniz. E, bunun için tetikte olun. Kişisel eşyalarınızı çok hızlı bir e, şekilde biriktiriyorsanız e, bu dağınıklığa ve düzensizliğe yol açabilir. Para kazanma becerinize aşırı güveniyorsanız geleceğinizden e, borç almak gibi aptalca riskler alabilirsiniz. E, aşırı hoşgörüye dikkat edin. Borç verirken veya ödünç alırken ekstra dikkatli olun. E, aksi takdirde bu kendi öz değerinize ve değer, e, değerlerinize ve e, iş e, dahil pratik e, işlerinize taze, olumlu ve e, kendinden emin bir tutum getirmek için aslında iyi bir dönem. E, hayatınızı e, kazanma konusunda daha hevesli e, veya işte iyimser olabilirsiniz. E, para sorunu çözülebilir. E, büyük bir satın alma veya e, satış e, güçlü bir şekilde ortaya çıkabilir. E, bu bir arkadaştan e, önemli bir hatıra veya mali fayda, e, İyi bir mülk veya işte e, vizyoner veya ilerici bir yaklaşımla ilgili e, beklenmedik bir kazanç e, zamanı olabilir. E, kaynaklarınızı genişletiyor, yeteneklerinizi geliştiriyor ve para durumunuzu da iyileştiriyor olabilirsiniz. E, hoş bir kendi, e, kendi kendine yeterlilik duygusu e, zamanı. E, bu dönemde paranızı, kaynaklarınızı, varlıklarınızı, kişisel eşyalarınızı ve e, doğal yeteneklerinizi veya kazanma gücünüzü nasıl gördüğünüzde e, güçlü değişiklikler e, yaşayabilirsiniz. Kariyerinizde ve e, kariyerinizde veya uzun vadeli e, hedeflerinizde bağlantı kurduğunuzda özdeğer duygularınızı artırmanıza yardımcı olur ve kendi gelirinizden sorumlu olmaya e, kararlı olabilirsiniz. Mali ve e, mesleki nimetler için iyi bir dönem olabilir. Para meseleleri e, akmadan önce bazı bitmemiş işlerle ilgilenmeniz e, gerekebilir. E, bu genişleyen ve e, gelişmiş para e, meselelerinin, rahatlık e, düzeylerinin, güvenliğinin, e, kişisel eşyaların ve kendine e, değer veya bolluk duygusunun e, kazanılması zamanı olacak sizin açınızdan diyorum ve e, güzel günler diliyorum. En azından önümüzdeki beş ayın e, keyfini çıkarın diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.